Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Ben Vega. Bugün sizlere ne aldık abi? Beyaz saksan Kadita. Kadita abi çok güzel ya. Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Büyücülerin içinde beğendiğim, böyle hoşuma giden büyücülerden biridir Kadita.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bu son gelen buff'la var ya, çok güzel olmadı mı?
Hepsini ez ve geç.
Ha dostlar?
Minyonlar doldu.
Bence var ya çok güzel oldu ya. Kadita var ya efsane oldu benim için. Hani böyle abi bir öncekinde böyle ya gidiyorsun W atacaksın atamıyorsun. Adamlar patara kütüre vuruyor sana. Ya böyle
Ve nezaket dolu şarkı.
hani çok sıkıntılıydı yani. Şöyle önden önden ben bir farmları alayım. Valir var. Dikkatli olmak lazım. Şimdi
Yönetmeye kimsenin gücü yetmez.
bizim ne yapıyorlar Digi'ye? Dur geliyorum Fanny. Geldim. Giremedik. Bekle. Onu taşlaştırdım, kaldırdım. Gel bunu da alırsın. Gel. Alırsın onu Fanny, alırsın.
2'de 2.
Aynen kanka. Güzel. Ben şey yapmış mıyım? Tamam, bir asistim var benim. Tamam. Güzel. Güzel başladık. Daha önce Kadita böyle abi adamı atıyorsun, W tutturacaksın. Böyle hani zıplatacaksın, ultiyi basacaksın. Ultiyi zaten basacaksın, böyle 50 saat bekliyor ya ultiyi basacaksın. Adam sen biz daha ultiye basıyorsun. Ulti formuna geçmesi, patlaması, böyle hani suyun içinde dalması bayağı zaman alıyordu ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya sıkıntıydı yani, öyle söyleyeyim yani. Ha, şu son gelen şeyden sonra böyle güncellemelerden sonra böyle biraz daha bir tık daha iyi olmuş yani. Bence yani benim görüşüm yani.
Katil.
Daha da düzeltilebilir yani. Bu ultiyi hani basma şeyi düzeltilebilir yani.
Okyanus dalgaları öyle huzur veriyor ki.
Aha, ne yapıyorlar? Bir dakika. Bir dakika. Gel bakayım. Bak bak bak, bir ultiyi açarım. Dur bir toplayalım orada. Tamam, verdik abi hasarı. Bunları cezalandırmamız lazım ama bak. Bunları cezalandırmamız lazım kanka.
2'de 2.
Heh. Tamam. <laughs> Kanka bunları cezalandırmamız lazım Digi. Vereceğiz Digi. Bunlar Digi aldılar diyecekler zannet. Tamam, bizim Digi fitlemedi yani.
Çocuk gayet güzel oynuyor. Başarılı oynuyor yani. Şöyle bir gireyim, dürteyim. Şöyle pasifi çalıştıralım, canımızı dolduralım. İyi iyi. Şöyle uzaktan uzaktan dürtelim. Şöyle farmımıza bakalım. 4 asist var. Kader saatini çıkmam lazım yalnız.
Kimsenin gücü yetmez.
Kader saatini çıkarsam iyi olur. Oradan dürtüyor. Bir dakika.
Okyanus dalgaları öyle
Ah be, gidemedik oraya. Şuradan girebilir miyiz? Dur dur dur. Girdim. Taşlaştırma, ulti. İşte bu. Bundan bahsediyorum ya. Taşlaştırmayı bu yüzden seviyorum abi. Hani girdin, şeyi yakalayamıyorsun adamı. Uzak kalıyor. W tutmuyor. O yüzden ben taşlaştırmayla giriyorum yani. Her ihtimale karşı o ultiyi yedireceğim yani onlara. W tutmasa da taşlaştırmayı basıyorum ya. Hele böyle toplu olduklarında efsane ha. Bak ben size söyleyeyim. Böyle toplu olacaklar, böyle yakalayacaksın. Taşlaştırmayı basacaksın. Vahşi var, vahşi. Böyle Franco olacak mı? Şey Franco diyorum. Böyle Johnson olacak. Bir dakika, W bırakıyorum. Zıpladı ulti. Dur gel, yakaladık ama kaçma bebeğim, dur. Dur, düz vuruş, düz vuruş, düz vuruş. La skillim gel. Ha güzel kestim. Skillim gelmemişti. Tam kaçacak biliyordum. Şeyi arkaya bıraktım. W'sunu. Oradan şöyle bir zıplattık, böyle havaya kaldırdık onu.
Daha güzel bir
İyi ya, iyi iyi.
benden başka.
Şöyle 2-0-4 gidiyoruz. Güzel ya. Abi ben seviyorum Kadita'yı ya. Gerçekten seviyorum. Bak Kadita olsun, Cyclops olsun, Change olsun, Kagura olsun. Yani sevdiğim büyücüler yani.
Düşman katledildi. Efsanevi.
Şimdi yakalar mıyız? Bir dakika, bir dakika. Koşu yolu, taşlaştırma. İşte gördün mü abi? İstese de kaçamaz yani oradan. Taşlaştırmayı vurdun mu orada kalır yani adamlar. 14'e 3 gidiyorlar. Umarım sur vermezler.
Okyanus dalgaları tarafından paramparça Takımın kaplumbağayı katletti.
14'e 3 gidiyor karşı takım. Ben kendime bakayım bir. 2-0-6 gidiyorum. Farmım da iyi. Hiç ölmemişiz. Bir ölmeme challenge olur mu ya? <laughs> Olur mu? Olur yani. Bir ölmemeye çalışalım bakalım. Eğer kişisel bir hata yapmazsak, satmazsak, hırs yapmazsak, ulan işi gideyim keseyim alayım ulan. Ulan şimdi bunu keserim ha deyip şey yapmazsak
Havasız mı kaldı?
ölmeden bitiririz. Şimdi şu minyonları bir alalım ya. Şöyle uzaktan uzaktan dürtelim. Şu kuleyi alalım abi. Mid kulesi önemli bak. Her zaman önemli yani. Görüş bize geçti. Güzel.
Tüm bu güzel bedenler okyanus dalgaları tarafından paramparça edildi.
Zınk. Zınk. Ultiyi bastım. Oo, ölmeyeyim ölmeyeyim. Ölmedik, güzel.
Katledildi.
Ultiyi oturtturduk ona ama.
Denizleri yönetmeye
Fena fena. Oyun çok fena dönüyor ha. Ama adamlar da çok ezildi ha. Yani biz de bayağı farm kastık yani.
Okyanus dalgaları tarafından paramparça edildi.
<laughs> Bizim motorcular, mahalleden motorcular geçiyor. Şöyle hızlı hızlı şu farmları iteyim abi. Abi minyonlar ne kadar çok vuruyor değil mi ya?
Tüm bu güzel bedenler dalgaları tarafından
Yani bu kadar çok vurmaması lazım minyonların.
Takımın bir kule yıktı.
Bizimkiler midi zorladılar. Şimdi bakalım. Hala 2-0-6'yız, daha kill almamışız. Kill alacağız diye de <laughs> ölmek de istemiyorum şimdi.
Düşman katledildi.
Güzel adam var ya, gerçekten güzel çıkardı. Dur. Üstüme gelir diye W attım ama yani gelmedi üstüme.
Takımın bir kule Güzel bir kraliçe var mı?
Bir dakika. Ulti. Of.
Takım arkadaşın katledildi. Efsanevi.
Gerçekten güzel vurduk. Tam yerinde güzel patladık ha. Hasarımızı da verdik. Asistleri de aldık.
Denizleri yönetmeye
Bak 3-0-8 olduk şimdi. <laughs> Ölmeden bitireceğiz ha. Gerçekten. Ya satmak istemiyorum böyle hani böyle çok kill için. Üzerimizde shutdown da var.
Takımın bir kule yıktı.
Şöyle kaçalım ya. Gerek yok. Dur. Şunu alalım.
Takımın bir kule yıktı.
Bir dakika şunu alalım.
Seni affedeceğim.
Hızlı hızlı. Şurayı da alalım. Üzerimde shutdown var. Vermek istemiyorum. Ama böyle kill de almak istiyorum. Böyle. <laughs> Kill alacağız diye bütün kaynakları harcadık ya. <laughs> Dur bakalım. Gel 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 gel. Uf.
Seri katil.
Ulan be. Neyse asist olur. Asist olur asist. Hiç ölmeden bitirelim. Hop. Şöyle kili de çalayım. Kusura bakmayın. Kili çaldık biraz ama oyun da bitti ya. Tamam güzel ya. Dikkatli oynadım sadece. Çok dikkatli oynadım. Kill için girip ölmedim. Bu o önemli olan o doğru yeri doğru zamanı bekledim hep yani. 4-0-9 oynamışım abi. Güzeldi. Eğlenceli oyundu benim için. <laughs> Çok eğlenceli oldu ama karşısını çok ezdik abi. 23'e 4 gibi bir şey oldu yani. Bu Mistik Ligi de böyle abi. Hani ezildin mi tam eziliyorsun. Bana da aynı geliyor. Bir takım geliyor abi. Hep mi herkes, yani ben karşı takımda olabilirdim ve ben de bronz alıyor olabilirdim. Yani bir oyuncular geliyor sizin şeyin oyununuza. Oynamayı bilen böyle bir iki tane. Bu sefer hard karşı tarafı eziyorsunuz yani. Hele bir orada da oynamayı bilen gelmediği zaman karşıya ağır eziliyor yani. Buraya kadar izlediyseniz abiler, kardeşler, dostlar, arkadaşlar, zahmet olmazsa minnacık, ufacıcık bir abone olursanız, beğeni atarsanız, yorum yapıp paylaşırsanız teşekkür ederim destekleriniz için. Çok sağ olun diyorum. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.